Gelecek.
Kalkmayacakmışız, bakar mısın?
Hadi anne şarkıyı da söyle.
Kayıtta.
Çekiyoruz kameraya. Kameraya çekiyoruz kameraya.
Hadi anne.
Bak şunu da çek, şu sıpayı da çek.
Hadi kız. Burcu. Antakya köşe ne diyorlar Antakya'nın şeylerine? Antakya köşe köşe.
Antakya köşe köşe.
İçinde bülbül şişe.
Ben ne de bilirim ama Antakya türküsü.
Ya söyle gitsin yüksek yüksek
Ne var?
Gözlerinde çiçekleri şişe.
tepelere.
Hayır.
Yüksek yüksek tepeleri söyleyin ya.
Onu bana versene yenge. Yenge onun işi bittiyse bana verir misin onu?
Al teyze.
Yüksek.
İğneni çıkar teyze.
Tamam artık tamam bak.
Hadi gel dede.
Yengeye bak.
Kurmasınlar. Ana.
Dur dedeyi çağır dedeyi. Anı dedeyi çağır.
Memlekete kız
Hadi.
Hadi kalk oğlum. Hadi kalk oynayalım biz.
vermesinler.
Hadi kalk.
Anı.
Arşı arşı
Çağır.
Hadi.
Hadi dedeyi çağır.
memlekete kız
Hadi.
Hadi.
vermesinler.
Enes'e bak. Hadi.
Annesinin bir tanesini hor
Hadi oyna.
Hadi oyna hadi.
görmesinler.
Kalk.
N B A oyna hadi. Biberonunla oyna hadi.
Anda kuşlara mal
Annesinin bir
Hadi oyna.
oldu.
olsun.
Anneannem.